Türk Hava Yolları APEX tarafından yapılan derecelendirmede üst üste dördüncü kez beş yıldızlı global havayolu seçildi. Milli Havayolu'nun yanı sıra Emirates, Korean Air, American Airlines, Lufthansa, Singapore Airlines ve Qatar Airways'in de aralarında bulunduğu yirmi bir şirket beş yıldızla derecelendirildi. British Airways, Air France ve Etihad ise dört yıldız alabildi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, Milli Muharip Uçağı'nda on sekiz Mart iki bin yirmi üçte motor çalıştıracağını söyledi. TUSAŞ'ın birçok projesi olduğunu belirten Kotil, şu anda on bin çalışanımız var. İnşallah yirmi bine çıkacak. Ciromuz da ortalama iki milyar dolar. Onun da on milyar dolar olmasını hedefliyoruz şeklinde iddialı bir açıklama yaptı. A B D'li Lockheed Martin, iki bin yirmi yılında toplam yüz yirmi üç adet F otuz beş savaş uçağı teslim ettiğini açıkladı. Daha önce yüz kırk bir uçak üretim hedefi Mayıs iki bin yirmide parça sıkıntısı nedeniyle yüz on yedi yüz yirmi üç adede düşürülmüştü. F otuz beşlerden yetmiş dördü A B D ordusuna, otuz biri uluslararası ortak ülkelere, on sekizi de yabancı askeri satış müşterilerine teslim edildi. iki bin yirminin son uçağı ise İtalyan Hava Kuvvetleri filosuna katıldı. United Airlines hazırladığı bir video ile pilotlarının Boeing yedi yüz otuz yedi MAX ile ilgili düşüncelerini paylaştı. A B D'li havayolunun pilotları yirmi ay yerde kalan uçağın yeniden uçabilmesi için daha önce hiçbir uçakta olmadığı kadar inceleme yapıldığını söylediler. Güvenli olmayan bir uçağın kokpitine hiçbir pilotun binmeyeceğini vurgulayan pilotlar, artık Boeing yedi yüz otuz yedi MAX'ın güvenli olduğunu ve tüm yolcuları uçuşa davet ettiklerini söylediler.